Biz hayır demeyi, işim var demeyi, olmaz demeyi beceremeyen insanlarız. Yorgunluğumuz bitmez bizim. Sen, sen hala değişmesini mi bekliyorsun? İstediğin kişilikte biri olacağını mı sanıyorsun? Bekleme, lütfen sanma. Çünkü değişmeyecek. Yıllar değişeceğine inandıracak seni. Ama yıllar bile yalan söyleyecek sana. Zaten yaz bile hiç bitmeyecek gibi dururken bir anda bitmiyor mu? Hemen sonbahar gelmiyor mu? Hala, hala farkında değil misin? Hiç gitmeyeceğine inandıkların hep senden ilk gidenler oluyor. Eyvallah.